Gündemde neler var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, altılı masada yeni kriz patlak verdi. Ali Babacan masada istenmiyor, Akşener Babacan'a bayramı yaşatmadı. Değerli izleyenler, altılı masada Cumhurbaşkanlığı ve liste krizinin ardından ekonomi krizi patlak verdi. Ali Babacan'ın talip olduğu ekonomi yönetimi için Meral Akşener İyi Partili Bilge Yılmaz'ı işaret etti. Değerli takipçilerimiz, altı, altı farklı ideolojiye sahip partinin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı iktidardan indirmek için bir araya geldiği altılı masada her geçen gün yeni problemler gün yüzüne çıkıyor. Cumhurbaşkanı adayı krizinin ardından vekillik pazarlıklarının sona erdiği, bürokrasideki kadro ve bakanlık pazarlıklarının başladığı ve birçok çatlağı içinde bulunduran altılı masada şimdi de ekonomi krizi patlak verdi. Uzun zamandır altılı masanın iktidara gelmesi durumunda Deva Partisi lideri Ali Babacan'ın ekonomi yönetimini ele alacağı konuşuluyordu. Konuyla ilgili olarak son olarak Reuters geçtiğimiz ay bir haber yayınlayarak Millet İttifakı ekonominin başına Ali Babacan'ı getirmeyi planlıyor başlığıyla haber yapmıştı. Haberini Millet İttifakı'ndan üst düzey dört kaynağa dayandıran Reuters, on dört Mayıs'ta Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olarak seçilmesi durumunda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ikiye ayrılacağını ve Ali Babacan'ın ekonomi yönetiminin başına geçeceğini yazdı. Reuters haberde seçimin ardından ittifakta Babacan'ın ekonomiden sorumlu Cumhurbaşkanı yardımcılığı görevini üstlenmesi bekleniyor ifadeleri yer aldı. Ancak Babacan'ın patron olacağının öne sürüldüğü ekonomi yönetimi için İyi Parti lideri Meral Akşener'den ortalığı karıştıracak bir açıklama geldi. Akşener dün Ankara Büyükşehir Belediyesi ve İyi Parti'nin düzenlediği bayram kahvaltısı programında Babacan'ı kızdıracak sözler sarf ederek İnşallah ekonomiyi yönetecek Bilge Yılmaz karşımda oturuyor, oturuyor ifadelerini kullandı.